Türkiye'nin en kapsamlı fon ve BES platformu Yatırım Direkt sunar.
Merhabalar herkese. Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Daha önceki kayıtlarda yaptığımız gibi geçtiğimiz ay fon piyasalarında yaşanan gelişmelere baktıktan sonra önümüzdeki dönemlerdeki beklentilerimizi sizinle paylaşmaya çalışacağız. Öncelikle her yatırım enstrümanının performansını bir şekilde etkileyen faiz oranlarına bir bakarak başlayalım. Haziran ayında 1-3 ay arasındaki vadelere uygulanan TL mevduat faizi %18,22 ile ayı bitirdi. Bir önceki ay %16 seviyelerinde olduğunu düşünürsek burada belirgin bir artış olduğu görülmekte. Bir başka önemli faiz enstrümanı olan 10 yıllık hazine tahvillerinde de BDDK'ca yapılan düzenleme sonrası bankalarca alım yapılmasından kaynaklı olarak %23'lerde olan faiz oranlarının %19'lara kadar gerilediğine tanık olduk. Fon piyasasında neler oldu diye bir bakarsak, öncelikle BDDK'nın aldığı karar sonrası, yani şirketlerin TL kredi kullanırken çeşitli kısıtlamalara tabi olması ve bu karar sonrasında döviz kurlarındaki geri çekilme, hem bu kararın ay sonuna aynı zamanda vade sonuna bir de üstüne üstlük uzunca bir bayram tatili arifesine denk gelmesi sonucunda hisse senedi piyasasında ciddi bir geri çekilme gördük. Sadece son alınan karar değil, peş peşe alınan birkaç kararla aslında TL likiditesinde bir sıkılaşma yaşanıyor. Böylesi bir likidite sıkılaşması da ister istemez hisse senedi piyasasını baskılıyor. Yurt içi tarafta dediğim gibi böyle bir karar sonrasında volatilite yaşanırken yurt dışında da Merkez Bankası başkanlarınca yapılan şahin açıklamalar resesyon ve stagflasyon fiyatlamalarını derinleştirdi. Orada da büyük bir satış gördük. Aynı zamanda bu satış hem hisse senedi piyasasına hem de kıymetli madenler ve emtia piyasasına yansıdı. Yurt içinde de bir de döviz kurunda da geri çekilme olduğu için yabancı hisse, kıymetli maden ve emtia fonlarında ciddi bir geri çekilmeyi görmüş olduk. Ez cümle Haziran ayında tahvil bono fonları, özel sektör borçlanma araçları fonları ve para piyasası kısa vadeli borçlanma araçları fonları, yani faize biraz entegre fonlar dışında pozitif getiri yaratabilen fon olmadı diyebiliriz. Peki nasıl bir projeksiyonla bakmak lazım diye konuşursak, öncelikle değerlemeler itibariyle BIST oldukça ucuz durumda. Bu nedenle enflasyon fiyatlamasının bayram sonrasında devam edeceğini düşünmemiz için çokça gerekçe var. Ancak ay sonundan itibaren enflasyon fiyatlaması yerine bilanço fiyatlamalarını da konuşuyor olacağız. Burada daha çok bilançosu güçlü kalan, güçlü kalmayı başarabilen, enflasyona dayanıklı şirketlerin tercih edildiği bir hisse piyasası görmemiz oldukça mümkün. ABD tarafında da 10 yıllık tahvillerin Haziran ortasında %3,5'lara geldikten sonra %2,9'lara kadar inmesi özellikle borsa tarafındaki baskıyı ciddi oranda azalttı. Biliyorsunuz tahvil fiyatları, tahvil faizleri özellikle teknoloji hisseleriyle ters bağlantılı çalışır. Bu durumun başta teknoloji hisseleri olmak üzere ABD hisse piyasasını rahatlatacağını düşünüyoruz. Bu rahatlama aynı zamanda sadece hisse piyasasında değil, kıymetli madenler piyasasında ve kısmi de olsa emtia piyasasında da kendi etkisini gösterecektir. Bu beklentiler paralelinde gene 3 farklı risk grubuna göre 3 farklı strateji, bir fon dağılım stratejisi belirledik. İlk olarak düşük riskli bir portföy için önerimiz %85 özel sektör tahvil bono fonları, %5 yabancı hisse senedi fonu, %5 altın fonu ve %5 yerli hisse senedi fonundan oluşuyor. Orta riskli bir portföy dağılımı için önerimiz %55 özel sektör borçlanma araçları fonu, %15 yabancı hisse senedi fonu, %15 yerli hisse senedi fonu ve %15 kıymetli madenler fonundan oluşuyor. Yüksek riskli bir portföy dağılımı için ise önerimiz %10 özel sektör tahvil bono fonu, %30 yabancı hisse senedi fonu, %30 kıymetli madenler fonu ve %30 yerli hisse senedi fonundan oluşmakta. Fon özelinde konuşursak hangi yatırım fonları alınmalı diye 3 farklı fon bu ay için ön plana çıkarttık. Dediğimiz gibi biz hem kıymetli madenler ve altın tarafında hem hisse senedi tarafında hem de yabancı hisse senedi tarafında biraz daha pozitif bir ay öngörüyoruz. İlk olarak yerli hisse senedi tarafında ön plana çıkarttığımız fon QNB Finans Portföy 1. Hisse Senedi Fonu FYD. Bu fonu ön plana çıkartmamızın nedeni bir kere kıstas olarak kendisine BIST tüm getiri endeksini baz alması, yani endeks kapsayıcılığı olması fonun. Bunun yanı sıra kısa vadeli dalgalanmalara değil daha orta ve uzun vadeli stratejilere göre portföyünü şekillendiriyor olması. Bilanço fiyatlamalarının etkisinin artacağı bir dönemde bu fonun da iyi bir performansa sergileyeceğini tahmin ediyoruz. Yılbaşına kadar getirisi %47, yıllık bazda da %119'luk bir getiri sağlamayı da başarmış bu fon. Haziran ayı portföy dağılım raporu da yeni yayınlandı. Buradaki rapora göre Alarko, Aksa, BİM, Koçol, Kordsa, Kardemir, Şişe gibi BIST'in belli başlı bilanço yapısı güçlü şirketlerini taşıdığını görüyoruz. Önereceğimiz ikinci fon bir altın fonu. Burada da FIBA portföy altın fonu FIB'ı öneriyoruz. Bu fonu diğer altın fonlarından ayrıştıran özellik en düşük yönetim gider ücretlerinden birine sahip olması. %1 gibi düşük bir yönetim gider ücretiyle çalışıyor bu fon. Aynı zamanda da yıllık bazda en yüksek getiriyi yakalamış olan altın fonu halihazırda. Bu özellikler nedeniyle de FIBA portföyün bu altın fonunu önermekteyiz. Yönetim gider ücretinin düşük oluşu orta uzun vadede bu tarz altın fonlarında özellikle fonun ön plana geçmesine sebebiyet veriyor ki bu fonda da aynı durum söz konusu olmuş. Önereceğimiz son fonsa daha önce de öneri listemize giren Ak Portföy Amerikan Yabancı Hisse Senedi Fonu AFA. Evet, resesyon fiyatlamaları bir müddet daha volatilite yaratacak. Tahminimce Eylül ayının sonuna kadar da volatilite göreceğiz. Ancak gelinen endeks seviyeleri itibariyle %10-15'lik bir hala düşüş potansiyeli hesaplanabilse de gelinen endeks seviyesi itibariyle kısmi parçalı bir alım bu fonda da yapılabilir. Hem döviz ayağı oluşu hem de hisse piyasasının buna uygun seviyelerde olması nedeniyle bu fonu öneriyoruz. Özellikle bu fonu önermemizin en önemli nedeni bunda da %100 S&P 500 Net Total Return Endeksi kıstas olarak kendisini alması. Yani burada da bir endeks kapsayıcılığı söz konusu. Buna alternatif olarak da gene hem vergi avantajı nedeniyle daha önce gene öneri listelerimizde olan QNB Finans'ın yabancı teknoloji fon sepeti fonu var. OJT, takip edenler bilirler. Teknoloji şirketlerinin de performansının iyi olacağı düşünülebilir. O fon da gene bu fonla beraber kullanılabilir. Bizim bu ayki önerilerimiz ve tespitlerimiz, tahminlerimiz bu şekilde. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir ay dilerim. Kendinize iyi bakın.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve BES platformu Yatırım Direkt sundu.